Çalışılan belgeler üzerinde görünümü değiştirmek için birçok farklı işlemi uygulayabilirsiniz. Örneğin belgede kullanılan yazı tipini değiştirmek için öncelikle değiştirmek istediğiniz paragraf, tümce veya kelimeyi seçin. Menü şeridinin giriş sekmesinde bulunan yazı tipi grubunun sol üst kenarında bulunan yazı tipi komutundan kullanmak istediğiniz yazı tipini seçin. Her yeni belge düzenlemesinde bu işlemi yapmak istemiyorsanız, menü şeridinde giriş sekmesinde bulunan Stiller araç grubuna gidin. Burada bulunan Stilleri Değiştir Öğeler düğmesini seçin. Açılan menüden Yazı Tipleri ve oradan da Yeni Tema Yazı Tipleri Oluştur Öğeler seçeneğini seçin. Başlık ve gövde yazı tiplerini değiştirip Kaydet düğmesine tıklatın. Daha sonra tekrardan Stilleri Değiştir düğmesini tıklayarak açılır menüden Varsayılan olarak Ayarla seçeneğini seçin. Böylece her yeni belge açışınızda seçmiş olduğunuz yazı tipleri standart yazı tipleri olarak belirlenecektir. Düzenleme yaptığınız belgede yazı tipi boyutunu da değiştirebilirsiniz. Yazı tipi boyutunu değiştirmek için yazı tipini değiştirdiğiniz açılır menünün sağında bulunan yazı tipi boyutu düğmesinden istediğiniz punto büyüklüğünü seçin. Aynı şekilde yazı tipi rengini de değiştirmek istediğinizde yazı tipi araç grubunda bulunan yazı tipi rengi düğmesine tıklayın. Açılır menüden istediğiniz yazı tipi rengini seçin. Eğer uygulamak istediğiniz yazı tipi rengi burada yoksa tüm renkler seçeneğini seçin. Açılan renkler penceresinden Word standart renklerini veya istediğiniz yazı tipi rengini seçin. İstediğiniz rengin R G B renk numaralarını biliyorsanız kırmızı, yeşil, mavi seçeneklerinden bu renk numaralarını girerek de yazı tipi rengini değiştirebilirsiniz. Belgenizdeki yazıya vurgu yapmak istediğinizde yine yazı tipi araç grubunda bulunan düğmeleri kullanırsınız. Öncelikle vurgulamak istediğiniz kelimeleri, ardından yazınıza vermek istediğiniz vurguları seçin. Bu vurgular bold, kalın yazı, italik, yana eğimli. Altı çizili yazı düğmesinin yan tarafındaki aşağı oka tıkladığınızda yazınızın altına farklı çizgiler eklenir. Sadece sözcüklerin altının çizili olmasını, boşlukların altının çizili olmasını istemiyorsanız, yazı tipi araç grubunun sağ alt köşesinde bulunan iletişim kutusu düğmesine basın. Açılan pencerede alt çizgi stili kutusundan yalnızca sözcükler seçeneğini tıklatın. Alt çizgiyi farklı bir renkte çizmek istiyorsanız, altı çizili yazı düğmesinin yan tarafındaki aşağı oka tıklayıp açılan menüden altını renkli çiz seçeneğini ve istediğiniz rengi seçin.
Metin vurgu renginin yan okuna tıklayarak açılan menüden farklı zemin renkleri seçebilirsiniz. Çalıştığınız belgelerde seçmiş olduğunuz yazıları tümü büyük, tümü küçük veya karışık biçimlere de dönüştürebilirsiniz. Bunun için dönüştürmek istediğiniz yazıyı seçip yazı tipi araç grubundan yazı büyük küçük dönüştürme düğmesini kullanın. Hangi seçeneğin hangi işlemi yaptığını bir örnekle anlamaya çalışalım. Bazı belgeleri hazırlarken metin içinde alt üst simge kullanma gereksinimi duyulur. Örneğin teknik konuları içeren bir belge hazırlanırken üst simge oluşturmak isterseniz yazı tipi araç grubundan üst simge düğmesini, alt simge oluşturmak isterseniz alt simge düğmelerini kullanabilirsiniz. Belgelerinizdeki biçimlendirmeleri silmek ve belgeyi normal bir duruma getirmek istediğinizde normal duruma getirmek istediğiniz metni seçip yazı tipi araç grubundaki biçimlendirmeyi temizle düğmesine tıklayın. Özlem Temel.